Dünden bugüne müsaade buyurun. Biriz tabii ki, beraberiz. Araya görüş farklılıklarından kaynaklı problemler de hiç girmedi. Yoldan, yöntemden kaynaklı bir takım sorunları yaşadığımız söylenebilir. Ama bu asla bir daha bir araya gelmeyiz sonucunu doğurmaz. Çünkü bunu söylemek size haksızlık etmek anlamına gelir. O sebeple siyaset sahnesine çıktığım andan itibaren değil, örgütlü hayatın içine girdiğim, teşkilat hiyerarşisine dahil olduğum günden itibaren hep Türk milletinin birliğinin yanında Türk milliyetçilerinin birlik ve beraberliklerinden bahsettim. Yapay farklılıklara, ayrılıklara da hiçbir zaman itibar etmedim. Dün hangi noktadaysam bugün de aynı noktadayım. Söylemiştim, yine söylüyorum. Türk milliyetçilerini birbirleriyle yarıştıramayacaklar. Türk milliyetçilerinin haşmeti ve azameti altında bugün iş başında bulunanlar gün gelecek tepe taklak gidecek ve ezilecekler. Sayın Genel Başkan, saygıdeğer hocam, kıymetli misafirler, canım kardeşlerim, sevgili dostlarım, değerli arkadaşlarım. Uzun bir konuşma yapmayacağım. Sizlere sevgili gençler de demeyeceğim. Yine salonun yaş ortalamasını yükselten benim gibi saçı kırarmış insanlar da var. Konukların arasında benim emsallerim de var. Zaten gençlere sevgili gençler diye hitap etmeye başladığınızda sizden bir tavsiye ve nasihat bekliyorlar. Bu kürsüyü de sizlere tavsiyede bulunmak ve nasihat etmek için e, işgal etmeyeceğim. Çünkü ben de gençlik yıllarımda nasihatten ve tavsiyeden ziyadesiyle müzdarip olmuş bir arkadaşınız. Onun için sevgili dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım e, diye başladım. Böyle de e, devam etmeyi e, düşünüyorum. Ama dünden bugüne yaşananlarla alakalı olarak çok güzel konuşmalar yapıldı. Dolayısıyla onların içerisinden de öz eleştiri anlamında kendime bir pay çıkarmak niyetindeyim pek tabii ki. Benden önceki bütün konuşmacılara yapmış olduğu güzel konuşmalar için teşekkür ediyorum. Böyle bir durumda benden sonra kim konuşacak bilmiyorum ama bu kadar güzel konuşmanın üstüne işte hitapta bulunmak, e, lafın en güzelleri tamamlandıktan sonra oldukça zor bir iş. E, bu güzelliklere katkı sağlayan bütün konuşmacılara da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz geçen kongrenizde de ben sizlerle birlikteydim ve yine hatırlarsınız ki sizlere teslim aldığımız gibi bir Türkiye ve dünya bırakamadığımız için kendi kuşağım adına özür dilemiştim. Bugün içine düştüğümüz bu ümitsiz, belirsiz ve karamsar durum asla ve kata sizin suçunuz değildir. Burada herkesin üzerine düşen sorumluluğu üstlenmesi gerekmektedir. Sorunlarımızı ortak bir mücadele kararlılığı ile hep beraber aşmak mecburiyetindeyiz. Bugün burada bir araya gelişimizde sıradan bir buluşma değil, bir fikrin, bir idealin ve bir sorumluluğun buluşmasıdır. Sizler, dedim ya nasihat ve nasihat etmeyeceğim ve tavsiyede bulunmayacağım. Bunu ne için söyledim biliyor musunuz? Hep işte böyle sevgili gençler, sevgili gençler, sevgili gençler diye bahsedilir. Hitapların içinde hep gençler vardır. İcraatın içinde gençler yoktur. Siyasi yapıların içerisinde gençlere e, beklenildiği kadar yer verilmez. Her şeyin bir anda e, olup bitmesi, herkesin hemen e, kemale ermesi, kamil hale gelmesi beklenir. Oysa siyasi faaliyetler hayat gibi bir süreci de e, gerektiriyor. Ben dün yapmış olduğum hatalara baktığımda, hayatımın keşkelerini değerlendirdiğimde yemin ederim sizleri çok masum buluyorum. O sebeple sorunlarımızı birlikte çözme iradesi ortaya koyacağız ama sizleri bu milletin yarını değil, bugünü olarak kabul etmek mecburiyetinde olduğumuzu da idrak edeceğiz. Sizler Türk milletinin varoluşunun teminatısınız. Sıkça sorarlar. Burada da bir sürü tanım yapıldı. Zihninizde ve vicdanınızda da çok tanım vardır. Özellikle bu